Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şef Sizsiniz serisinin ikinci bölümünü çekeceğiz ve bugün Tuğçe'yi de yanıma aldım. Bugün şef masasına beraber geldik. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
<laughs> Tabii ki bugün menümüzde ne var? Sen anlatmak ister misin?
Bugün menümüzde tatlı var.
<laughs>
Gökçe'ye tatlı tarifini gösterdim ve bunu bana yapmalısın dedi.
O kadar güzel ki gerçekten aşk yaşadım ve benim can alıcı noktamdan vurdu.
Evet. Çok güzel.
İçinde fındık ezmesi var. Ben fındık ezmesi hayranı biri olarak o tarifi görünce tabii ki kaçırmam dedim. Bu arada fark ettim, ilk tarifim brownie, ikinci böyle yine tatlı bir şey falan. Biz seninle bayağı tatlı canavarıyız yani.
Evet.
<laughs>
Yani şu günlerde biz Gökçe'yle tatlı yiyoruz. Hani tuzlu istemiyor canımız, tatlı.
<laughs> Evet.
İkimiz de mutfakta tatlı arıyoruz hep.
Çünkü bence sebebi mutluluk hormonu salgıladığı için yani. Çünkü evde oturmaktan artık böyle bir şeylere sardık ve hani böyle sıkıldıkça böyle bize mutluluk hormonu arttıran şeyler lazım.
Evet, bence de.
Tabii ki formül tatlıda.
Evet.
O zaman başlayalım mı şefim, ne dersin?
Evet, başlayalım.
Bugün seni yardımcım olarak aldım. Bakalım bana ne kadar yardımcı olacaksın.
İnşallah iyi bir yardımcı olurum.
<laughs> O zaman başlıyoruz. İlk başta size malzemeleri tanıtmak istiyorum. Bugünkü tarifimde ben ne kullanacağım? Hadi beraber sayalım.
Esmer şeker.
Esmer şeker kullanacağım yine. Tabii ki bu arada beyaz şeker kullanma şeyi hani tarifte yoktu. Kendi tercihime göre yapmadım. Esmer şekerle yapılmıştı yani.
<laughs>
Burada kaloriden kaçmadım. Söylemek istiyorum. En en sevdiğimiz şey.
Ve tarifte bunun olması. Direkt bunu vurguluyor.
Allah'ım yani gerçekten hani bunu kaşık kaşık yemek vicdanıma çok oturuyordu.
Bizde de var.
Bunun içinde olması biraz daha rahatlattı beni. Ne diyorsun?
Ben ona aşk yaşıyorum.
Kokusuyla aşk yaşayabiliyorum.
Ve deponun falan var bunda. Zor bulunan bir şey bu.
Ay çok güzel kokuyor. Şu fındık ezmesi Ordu'nun meşhur fındık ezmesidir bu arada bu yani.
Gürsu.
Gerçekten marketlerde aldığınıza benzemez. Sonrasında olgun muz koyacağım. Ben bunu böyle kolaylık olsun diye parçaladım. Şu şekil böyle çimdikledim, böyle el lezzetimi geçirdim yani.
Şimdi direkt direkt.
Hani kesme değil, parçalanması size tarifte daha kolaylık sağlar.
Aynen.
Yumurta var, un var tabii ki her zamanki gibi.
Kapat.
Kabartma tozu var ama sadece bir çay kaşığı olacak şekilde birazcık tuz ekleyeceğim ve üst süslemeleri için de birkaç malzeme var. Onları da detaylandıracağız size. O zaman başlayalım mı?
Başlayalım. Evet.
Ne dersin?
Evet. Çok heyecanlandım.
Vallahi yorulursam sana bırakırım tarifi bir yerlerde.
Brownie gibi kokusunu hayal edebiliyorum şu an.
<laughs> Brownie gerçekten çok iyi değil miydi? Günlerce böyle yedik yani.
Brownie çok iyiydi. Ben şöyle geçeyim hatta daha rahat.
İlk başta ne yapıyoruz? Sen de anlatmak ister misin? Tarifi sana da ezberlettirdim.
Bu ben o kadar iyi bilmiyorum senin kadar. Ben izleyeceğim aslında daha çok şu an yardım olursa.
<laughs> Öyle mi? Bana destek için burada teşekkür ediyorum. İlk başta esmer şekeri ekledim.
Evet.
Şimdi üzerine, Allah'ım bunu elime aldıkça ve mutluluk hormonu salgılıyorum biliyor musun?
Kapı açınca kokusu zaten yoğun yoğun.
Evet yani hani bırakıp şunu öyle oturup burada yiyebilirim yani.
Evet, direkt.
İçine 2 dolu kaşık fındık ezmesi ekleyeceğim. Allah'ım.
Onu kenara at. Kaşığı.
Kremamsı olduğu için çok çok daha yani fındık ezmesi marketlerden alanı kullanacaksanız böyle daha kremamsı bir şey tercih edin. Böyle hani içinde parçacıklı olmasındansa daha iyi olur tarifte diye düşünüyorum. Çok heyecanlıyım bunu yiyeceğim için.
Evet. Çok güzel kokuyor.
Sonra yine güzel bir film açarız seninle. Ne dersin?
Ay evet. Bu arada biz çok güzel bir Netflix'te dizi keşfettik. Mini dizi.
Evet ya, gerçekten çok başarılı.
4 bölümlük. Hatta Instagram story'ime koydum. Bir kadının başarılı bir hikayesini anlatıyor. Gerçek yaşanmış bir hikaye bu.
Çok böyle sana da şey olmadı mı ya?
Evet. İlham veriyor.
Evet gerçekten yani hani neler başarabileceğimizi gerçekten görmüş olduk yani.
Bir kadının gücünü, evet. Evet. Aynen.
Bu arada bu kaşık sıyırmak için ayırıyorum bunu.
Ve orada da evet. Hayır lütfen. Hayır.
O kadar güzel kokuyor ki bunu şöyle koyayım, daha sonra o kaşık yalanacak yani. Sizde de var mıdır bilmiyorum ama küçüklüğümüzde Tuğçe'yle kavga ederdik hatta krem şantinin dibini kim kaşıklayacak falan diye.
Evet.
Neyse ben devam ediyorum. Bu arada şimdi parçaladığım muzları ekliyorum. Ben kolaylık olsun diye her şeyi hazırladım. Bu arada sen Netflix'te o bahsettiğim diziyi anlatmaya devam et bence.
Ha. İşte bir kadının gücünü bir insanın isteyince neler başarabileceğini anlatıyor aslında bize. Bu aslında bizim biraz markamızı kurmamız gibi de bir yanda sen gelmiştin ya yanıma. Hani ders çalışırken çok sıkıldım artık hani ne, final döneminde.
Evet. <laughs>
Ben o sıra başka bir yerde çalışıyordum, staj falan yapıyordum.
Şimdi de üzerine bu arada eritilmiş tereyağını getirmedin değil mi?
Aa,
Evet, şimdi en son muzu da ekledikten sonra burada bir fail yaşadık. Tereyağı mutfakta unutmuşuz, eritilmiş tereyağı. Tuğçe de bir anda hani nasıl devam edeceğini biliyoruz tarifin, tereyağı masada bulamayınca dedik çabuk içeri koş falan. Bu üç malzemeyi de ekledikten sonra eritilmiş tereyağı bu arada 2 kaşık. Zaten aşağıda detaylarıyla yazacağım. Bunu da ekledikten sonra karışıma. Of, çok güzel kokuyor her şey yani gerçekten o kadar güzel kokuyor ki.
2 yemek kaşığı ama. Evet.
Bunu da ekledikten sonra çatal yardımıyla karıştıracağım. Bu sırada sen de biraz sohbet et.
Ben.
Dizimizden bahset yine.
Evet.
O diziyi anlatmaya devam et bence.
Ya dizim hadi şu an son bölümündeyiz zaten. Son bölüme geldik. İzleyemedik. Hatta bunu yerken son bölümünü izleyelim lütfen.
Evet, öyle bir keyif yapalım bence de hak ettik bunu.
Evet. Ve bence o dizinin adını altı önerilere yaz. Çok güzel. Hatta ben o diziyi şeyde gördüm.
Değil mi?
Ceylan'da gördüm. Ceylan Çapa'da. Onun storiesinde gördüm.
Evet, ben de Instagram'da çokça gördüm onu ya.
Evet. O çünkü çok güzel gerçekten böyle sözler paylaşıyor ve öneriler veriyor. Dedim ki yani Ceylan direkt hani izlediyse güzeldir. Her şeyi öyle kolay kolay paylaşmıyor çünkü.
O yüzden dedim Gökçe hemen bunu izlemeliyiz dedim. Ben mini dizi. Bir de ondan önce de bir mini dizi izlemiştik ve sonra çok değişikti o da.
Aynen. Ortodoks bir aileye doğmuş birinin bir unorthodox'tu.
Evet, hatta bugün onu Mert izliyor. Mert'te gördük. Aynen.
Yani o da çok güzeldi.
Çok değişik bir diziydi.
Zaten şu an hepimiz Netflix'e muhtacız.
Evet, direkt.
Böyle Netflix'ten yeni dizi yayında bildirimi geldikçe Tuğçe çabuk izle falan.
Aynen. İzleyelim.
Yani zaten size de sıkça böyle önerilerimi paylaşıyorum.
Aynen.
Bir de bu ara Gossip Girl'e sardım.
Evet ya, tam ama şu an ev modu direkt.
Baştan baştan yani gerçekten bir çakbesimiz olsaydı.
Gossip Girl, ondan sonra Harry Potter. Böyle Outlander yeni sezonunu bekliyoruz, hala gelmedi. Çok sinirlerim bozuluyor. Hayatımda izlediğim en sürükleyici diziydi gerçekten.
Evet ya. Cidden çok iyi değil mi? Hem tarih var hem aşk var falan böyle.
Evet, her şey yani böyle birebir.
Gerçekten aşırı iyi.
Ben bu arada Toy Boy'a başladım. Toy Boy çok güzel. Gökçe'ye de başlatacağım hatta, onu izlemen gerekiyor dedim.
Evet, onu sen izliyordun da hiçbir türlü böyle başına oturup izleyesim gelmedi gerçekten yani.
Evet. Aynen. Ama sen biraz böyle bir baktın güzel falan dedin.
Aynen. <laughs> Dün akşam Tuğçe açtı böyle hani boş bakarsınız ya. Dün resmen ekrana şöyle boş bakıyordum falan yani. Tuğçe izlerken biraz dedim, bu tatlıda yaşadığımız talihsizlikler. Kamerayla çekiyordum, bir anda şarjı bitti ve şu an telefonla devam etmek zorunda kaldım.
Evet. Tereyağı unutmuştuk. Tereyağı unuttuk. Onu geçtik kamerayı.
Sonu güzel olacak, inanıyorum. Sonunda başarıya gideceğiz yani gerçekten.
Yine böyle mesajlar sana gelecek.
Evet ya. Cidden şu an şey oldum yani, böyle ucundan çıkartıyorum muzları, iyice şey yaptım yani. Bu arada kıvamı gerçekten çok iyi oldu. Muzları iyice şey yaptım. Çatalla yaptım ki daha yoğun muzları eritebileyim. Bunları daha iyi karıştırabileyim diye.
Aynen.
Ben dediğim gibi zaten mikserdense bu tarz şeyleri kullanmayı daha çok seviyorum.
Aynen. El lezzeti.
Aynen. Şimdi bunun üzerine. Ay bu konuda da çok başarılıyım biliyorsun değil mi? Önceki videoda.
Evet. Ben yapmamı ister misin?
Hadi yarışalım.
<laughs> Ay yok.
Birini sen kırayım, birini sen kır. Bakalım hangimiz daha iyi kırıyor.
Bence sen o kadar mutfakta beni övdün, kötü olursa düşünemiyorum ama.
Hadi bakalım. Bunu ben kıracağım. Şimdi bakın, görün. Wow, nokta atışı yaptım. Hadi bakalım. İkinciyi sen kır.
Deniyorum.
Hadi bakalım.
Her gün bir de genellikle ama bu ara yemiyorum.
Tabii ki ben daha iyiyim. Tabii ki ben daha iyiyim. Ay daha ilk seferde kıramadı.
Korkuyorum ben şu an. Yes. İyi oldu bence.
Wow. Aferin.
Evet. Dur peçete alalım.
İkimiz de aynı şekilde <laughs> yaptık bu arada. Şimdi bunun üzerine biraz da tuz ekleyeceğim.
Bir çimdik.
Çünkü evet bir çimdik denir ya o tarz. Hani çikolata var, fındık ezmesi var. Böyle hani tatlı aklınıza ne gelirse var. O yüzden böyle biraz daha şey olmasın diye bir çimdik tuz ekledim ve bunları tekrardan çatal yardımıyla çırpıyorum.
Aynen. Çırpıyorsun.
Bu arada evimizin şefi oldum. Bu konuda ne düşünüyorsun Tuğçe?
Gözlerim yaşlı.
Hani karantinadan sonra böyle restoran
<laughs> Bu arada herkes açacak yani gerçekten.
Açsam ne yapsam yani, değil mi? Gerçekten Instagram'da herkes bir anda aşçı oldu. Bugün ikinci sayfada da izledik.
Evet.
Herkes evinde lahmacunlar.
Gökçe'yle bugün şey yapıyoruz, hatta sipariş vereceğiz. Hani tam buğday unu istiyorum, böyle krep falan yapayım fit diye, tam buğday unu kalmamış. Getir'den falan sipariş veriyoruz, yemek sepetinden falan direkt.
Hani normalde şey un yerde şu an sakız yani.
Aynen. Ya asla yok yani, başka bir şey aldık o yüzden.
Yalnız tam buğday unu deyip burada bayağı şekerli falan <laughs> tatlı yapıyoruz.
Yine ben brownie gibi hani yemek yemeyi falan düşünmüyorum. Bunu yiyeceğim herhalde yine.
<laughs> Lütfen sağlıklı beslenmemize insanlara şey yapmayalım. Biz gayet sağlıklı besleniyoruz. Bu arada kilo almayan nadir insanlardanız.
Ya yine nazar değmesin, çok korkuyorum.
Karantinada yani.
Tam tersi kilo verdim ben. 1,5 kilo vermişim hatta.
Ama gerçekten yürüyüş yapmayı o kadar özledim ki sana anlatamam ya.
Havaya bakar mısınız bugün de şansımıza çok kötü yani hava. Anlamadığım bir derecede.
Bunu da iyice karıştırdıktan sonra şimdi kabartma tozumu, bu arada bir çay kaşığı kabartma tozu ve birazcık da un ekleyeceğim.
Hı hı.
Önce bir kısmını ekleyeceğim. Burada ölçüler aşağıda yazıyor. Bu 3/5 su bardağı gibi bir şeydi. Önce çatal yardımıyla biraz şöyle karıştırayım. Daha sonra spatula'ya geçeceğim. Çok fazla yoğun olunca çünkü karışması zorlaşıyor. Biraz da akışkan bir şey olduğu için çok fazla un kullanmamak daha iyi sanki.
Hı hı.
Ne diyorsun?
Evet, tarifte de öyleydi zaten.
Aynen.
Hani göz kararı isterseniz falan gibisinden.
Ama el lezzeti denen bir şey var şimdi.
O kesin var ve bence o her insanda olmayan bir şey o.
<laughs> Evet ya, ben de ona çok inanıyorum.
Ve ona çok inanıyorum.
Hani ne kadar böyle göz şey yapsan da hani tarife birebir de uysan, hani gramajına kadar da uysan ben her insanın el lezzetinin aynı olduğunu kesinlikle düşünmüyorum.
Evet. Aynen. Bize anneden gelmiş bir şey bence.
Evet, annem cidden.
Anne o gerçekten. Yani herkesin annesi kendine göre evet iyidir ama ben ona çok inanıyorum.
Tabii ki aynen.
Hatta ben bir şey duymuştum. Öyle bazı inançlarım yok ama elinde ben diyorlardı değil mi? Yanlış.
Evet ben.
Hı, olan insanların yemekleri çok lezzetli olmuş. O bende var bu arada.
Aa, bende yok.
Elimde ben var benim. İçinde var.
Size.
Annemde de var hatta o. Ben biliyorum, sormuştum.
Bu konuda benden iyi olduğunu düşünmüyorsun ama galiba bu arada.
Annemle konuşmuştuk bunu. Tatlı istersem yaparım.
Bunun yine bir kısmını daha ekledim.
Ama cezbetmiyor. Birazcık daha ekle. Aynen.
Aynen. Çok çünkü sıcak şey olursam, cıvık olursa sıcakken bu sefer çok kremamsı gibi olur.
Aynen.
O yüzden.
Ben biraz tatlı yemeği seviyorum herhalde, yapmayı değil. Ben daha çok böyle yemek kısmını seviyorum mutfağın.
Ben tatlıcıyım tam ya gerçekten.
Evet.
Fırınım olsa böyle of çok güzel, her sabah böyle tatlı kokular falan. Ve zaten o hani dizilerde izliyoruz ya, o kadar çok tatlı pasta gelenekleri varmış ki yani gerçekten.
Evet. Güzel.
Bu arada kollarımı şöyle bir sıvayım yani.
<laughs>
Bu arada takılarım asla vazgeçemedim çünkü sürekli elime doluyor.
Ben de yok evde. Sadece şu bilekliğim çıkarmadım.
Beni biliyorsun her daim.
Evet.
Bu arada bunu da yaptıktan sonra biraz bunu Spatula ile karıştırmaya devam etmek istiyorum.
Direkt şöyle alıp üstündekini al istersen.
Şöyle kalsın, bir şey olmaz.
Hı.
O kadarcık da bence şey yapabiliriz yani. Şöyle spatula yardımıyla.
Ondan sonra kaba mı dökülüyor?
Aynen.
Hmm.
Ondan sonra bunu fırın kabına, çok kolay ya. Yani gerçekten tatlı krizlerine de birebir.
Hiç böyle zahmetsiz direkt.
Evet, yani hani kolay bir tatlı yapmak istiyorsanız pratik, hani bu şeyleri de çok iyi bence. Misafirliklerde de böyle hani eskiden, çünkü annemden hatırlıyorum, gün hani kavramı vardı.
Aynen. Hı hı.
Yani küçük şehirde de yaşadığım için gün kavramı oldukça yaygındı. Zaten ülkemizde çok yaygın bence. Böyle ne yapsam hani ne yetiştirsem falan.
Direkt çat kapı falan misafire falan böyle.
Aynen, hani böyle saatlerce uğraşıyordu falan böyle. Hani hiç öyle yapmadan pratik kahve yanına. Hani evde bile böyle bence yaptığınız tatlar olmalı sakladığınız. Ben çünkü böyle canım bazen çekiyor yani. Böyle evde bulamayınca krize giriyorum ne söylesem falan.
Hı hı.
Hani marketten sağlıksız tatlar söyleyeceğinize en azından böyle kendinizin yaptığı, emin olduğunuz tatlıları yapıp saklamak daha mantıklı ve hani ne bileyim ben kendi yaptığım şeyleri yemekten daha zevk alıyorum.
Evet. Kesinlikle öyle. Aynen bence de. Daha mutlu oluyorsun bir de.
Evet, hani gerçekten öyle.
Evet.
Bu arada aynen bunu da spatula yardımıyla en son yaptıktan sonra bunu gördüğünüz gibi bayağı iyi oldu bu arada kıvamı.
Oldu bence artık kıvama geldi. Fırın kabını. Evet.
Çok merak ediyorum en son nasıl bir sonuç çıkacak. Bunu gördüğünüz gibi şöyle bir kıvam oluştu. Bunu şimdi fırın kabına dökeceğim. Fırın kabı bu arada çok derin olmasın bence. Daha böyle minik şeyleri tercih edebilirsiniz. Şimdi bunu döküyorum.
Şimdi sen şimdi yayabilirsin.
Bana yardım et diye aldım seni.
<laughs>
Bunu tutup ben bunu koyuyorum Tuğçe. Hiç iyi bir yardımcı değilsin.
Bir şey diyeceğim ya, şu an çok güzel kokuyor.
Evet, spatula yardımı dibine kadar sıyırırım. Asla malzemeden çalmam tatlı konusunda.
Evet. Bir de benim zaten en çok sevdiğim meyve muz biliyorsun.
Evet muz.
Asla evde eksik etmem.
Evet sen cidden.
Çünkü sabahları yulaf lapası çok yiyorum.
Çok yakışıyor. Bence yulaf lapasına en çok yakışan meyve muz bu arada yani.
Evet. Bence de.
Bunu aynen.
Okey değil mi?
Şöyle fırın kabına. Bu arada biraz şeymiş gibi gözüktü ama içinde kabartma tozu olduğu için bu biraz zaten kabaracak diye düşünüyorum.
Aynen. Direkt. Risk yapmak istemedim.
Şu şekil bunu tepsiye koyduktan sonra en sevdiğim kısma geldik. Üst süslemesine.
Evet. <laughs>
Evet, şimdi üst malzemelerini koymaya başladım. Şöyle ara ara yerlere fındık ezmesi koyacağım. Bu birinci kaşığı.
Evet.
Şöyle.
Diğerini açmam gerekiyor mu sence?
Sanırım gerekecek.
Evet.
Çünkü bunun dibini getirmişiz seninle.
Dibini gör.
<laughs> Ama bayağıdır duruyor yani bu mutfakta.
Ben doğruyu söyleyeceğim.
Uzun süredir.
Ben hiç yemedim.
Ben mi bitirdim bunu?
Bir iki kaşık falan. Sen, evet.
Ama bu bayağıdır var yani. Uzun süreçli bir bitirme yani.
Evet.
Hani
Paris'ten önce.
Çıktı hayatımızdan ta koronadan.
Bayağı oldu yani. Ben eskiden çok yerdim bunu ya. Benim aşırı tat güzel bir şey.
Çok şey yaptım şu an konuda.
Hani bir başlayınca gerçekten hani bunun dibi sıyrılacak yani bu videodan sonra.
Bırakamıyorsun. Hatta bundan özel isteyenler oluyor ve bulamamıştık hatta geçen.
Evet ya. Üniversitede arkadaşlarıma valla bunları depo depo taşıyordum.
Evet.
Herkes böyle fındık ezmesi istiyordu benden. Hatta bir ara <laughs> ticaretini yapmaya başlayacaktım o derece yani.
Aynen. Bu okey şimdi o zaman bitti zaten artık bu.
Şunu şöyle koydum. Şimdi şuna geçelim. Şunu sana vereyim.
Tabii şunu yalamak <laughs> istiyorum.
Yardımlaşalım. Değil mi? Ben de kendimi zor tutuyorum.
Of çok güzel kokuyor.
Şöyle.
Ve ayrıca bunun artık eskisi gibi üretimi yok. Çok da koyma istersen şuraya bir de birazcık o kaşıktan ekle.
Aynen, zaten yayacağım.
Yeterli çünkü bence boyutuna göre. Bundan al direkt istersen.
Zaten yayacağım. Şey yapacağım için çok az.
Çok nadir bulunuyor artık bu. Böyle bir nasıl desem sistem böyle bir musluk gibi bir şeyden akıyor.
Bu arada benim elim biraz boldur biliyorsun.
Evet yeterli ama bence o yayacaksın çünkü.
<laughs> Tamam. Koydum zaten, aynen bunları yayacağım için.
Evet.
Şöyle.
Koy buraya. Kaşığı istersen yapışmasın peçeteye daha iyi.
Aynen. Onları şuraya bırakıyorum.
Hı hı.
Şimdi bunun yanına birazcık krema ekleyeceğim. Çünkü böyle hani bir tatlı yerken yanına dondurma nasıl istiyorsanız böyle yanına böyle onu rahatlatacak bir tat istersiniz ya.
Evet.
Krema da gerçekten onu yapıyor. Fıstık ezmelerinin yanına çok azıcık böyle nokta gibi hafif hafif.
Süs aslında.
Aynen. Zaten bunları daha sonra karıştıracağım. Krema ekleyeceğim. Ekledim. Ve şimdi bunu çubuk yardımıyla da yapabilirsiniz. Ben bıçak aldım. Şöyle şöyle bunları aynen dalgalandıracağım ki yayılsın.
Dalga.
Daha aynen.
Tatlar birbirine karışsın.
Şu şekil iyice yaydıktan sonra. Ne diyorsun, oldu mu sence?
Ben şu an yemek için sabırsızlanıyorum gerçekten. Konuşamadım bile, bak düşün ağzımın suyu akıyor şu an.
Bence oldu. <laughs> Ya şey gibi oldu.
Çünkü koku öyle bir geliyor ki anlatamam.
Değil mi? Benim şu an karnımda ziller çalıyor, gurulduyor falan resmen.
Aynen.
Şimdi neye geldik? Sen söyle.
Chocolate, çikolata.
Önce fındık ekleyelim ama bence. Daha sonra çikolata ekleyelim.
Ha evet.
Tuğçe'cim. Yani şefine hiç yardımcı olmuyorsun.
Bu arada biz fındığı böyle seviyoruz. Annemden özellikle böyle küçük pikola fındık istiyoruz.
Evet, bunu biliyor musun?
Büyük.
Hani bilmiyorum ama bu böyle küçük fındık, minik.
Aynen.
Size şöyle göstereyim. Pikola fındık deniyor.
Oradan o.
Ordu'da özel yani böyle getirtiyoruz bu fındığı.
Burada olmuyor marketler falan.
Evet. Bunu da çok seviyorum. Böyle çıtır atıştırmalık gibi üzerine fındık ekliyorum.
Aynen. Beyaz leblebimiz gibi biz.
<laughs> O ayrı bir olay ya. Tuğçe evde gerçekten.
Acıkınca bastırsın diye böyle akşamüstü direkt leblebi.
O da ayrı bir bağımlılık bu arada. Yani cidden size de bu arada sır olsun.
Aynen.
Hani sır demeyeyim de böyle size özel bir şeyimi paylaşayım.
Eğer evde acıkırsanız, böyle anlık açlık şeyleriniz olursa aynen beyaz leblebi bence tercih edebilirsiniz.
Yeterli bence şu an.
Gerçekten hem açlığınızı bastırıyor hem daha uzun süre tok tutuyor. Bu arada yağ oranı yok falan.
Aynen.
Zaten sporcular için bir çerez.
Biz zaten sene çok 2 öğün yiyoruz. 3 öğün asla yiyemiyorum ben.
<laughs> Evet, şöyle ben de yemem ya düşünüyorum.
Ve sütlü çikolata.
Hani güne ne kadar erken başlarsam başlayayım hani 3 öğün yapamıyorum yani.
Aynen. Bende de olmuyor.
Şimdi de sütlü çikolata ekleyeceğim. Bu arada bildiğiniz kalıp sütlü çikolatalardan aldım. Onları böyle bıçak yardımıyla parçalara ayırdım. Ve şimdi üstüne onu ekleyeceğim. Şöyle ekleyeyim hatta. Şu şekil. Tutmak ister misin?
Olur.
Hadi son dokunuşları da sen yap. <laughs>
Böyle geliş güzel atmak istemiyorum.
Benim elime daha çok yapışıyor. O parçaları da lütfen ziyan etme.
Evet, şöyle o zaman. Böyle sanki üstünde çikolata şeyi varmış gibi.
Evet.
Okey.
Ve şimdi bunu 180 derece fırında 18 dakika pişireceğiz. Şimdi mutfağa geldim. Bunu 180 derecelik fırına koyuyorum. 18 dakika bir pişsin. Yani optimal dakikası o. Daha sonra bakacağım. Ve 18 dakika sonunda fırından ilk çıkmış hali. Şu an sıcacık ve buram buram koku geliyor. Çok sabırsızlanıyorum.
Kettle'ın sesi geliyor arkadan da çaycının soğusun.
<laughs> Kıvamına hep beraber bakalım şimdi alıp. Ve mükemmel ötesi oldu. Şuna bakar mısınız? Çikolatalar da o kadar güzel erimiş ki. Bayıldım yani, şu an yemeğe hazır, aşırı sıcak. Bir 5-10 dakika soğumasını bekleyeceğim çünkü daha fazla dayanamıyorum. Böyle kesilmiş halini de göstermek istedim. Kıvamı gördüğünüz gibi pofidik oldu, böyle bayağı güzel oldu yani. Bu tarifi kesinlikle denemelisiniz blondie. Yani uzun zamandır yediğim en güzel tatlı olabilir. Yaparsanız beni de etiketlemeyi unutmayın. Şimdiden afiyet olsun. Bu arada kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.